Let the darkness take control.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Ponzi nasıl yapılır, Google'ye Ponzi yazacağız şuradan gördüğünüz gibi. Hemen buradan herhangi bir şeye basıyoruz gençler. Hemen şuradan da basıyoruz. Kameraman git onlara söyle ses çıkartmasınlar. Gördüğünüz gibi gençler buradan seçiyorsunuz Ponzi'lerinizi, e, şeylerinizi. Mesela bu böylemiş gençler. Tabii ki de bunu seçmeyeceğiz. Mesela sonra e, buradan güzel şeyler çıkmıyor. O yüzden böyle basın. Güzel şeyler alttan çıkar. Evet, M dört yüz on altılıyı seçelim belki. Şu da var.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing.
Bu güzel değil gençler. Tabii ki M dört hastası olabilirim. M dört yüz on altıyı seçebilirim. Şarkıya bağlı gençler. Şimdi M dört yüz on altı var diye güzel şarkı olmadan ben M dört yüz on altıyı seçmem. Yani o kadar söyleyeyim. Ee, bir dakika gençler. Sesini kıstık. Sesi mi açık anlamadım ki. Ee, neyse gitti gençler. Niyeyse onun sesi. Ben de anlamadım. Şimdi gençler git kameraman seni çağırıyor. Şimdi benim eski şeyim, kapıyı kapat. Blood e, Rapper gibi bir şey seçmedim tabii ki de. Ondan da özenerek yapmadım. Bakın.
Easy go.
Bir dakika. Bu da gençler benim şeyim. Sonra basmayın çünkü olmuyor. Yani istediğinize basabilirsiniz. Bu videodan görüp işinize yararsa yazın, yani yapın. Yani canınız sağ olsun, ne oldu götür. Telefonu mu tak diyor. Tamam. Şimdi şuna bakalım.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Güzel değil. Ben bunu seçmeyeceğim. Gençler bir tane vardı. Biz video kıyafet videosu çekecektik. Onu da bu videodan sonra göndereceğim de benim şeyim silindi. Ee, o video silindi. Ne yapacağız hiç bilmiyorum valla. Şöyle gözden bakalım.
Efendim. Tamam ya. Bir dakika gençler. Bir dakika. Dediğim gibi gençler, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abi o nerede ya? Among Us'ı koymam, o kadar da mal değilim. Tövbe tövbe. Gençler bak, ben ilk baştan şu şeyi koymak istiyordum. Sonradan fikrim değişti. Bir anda değişti bakın. Bakın. Hiç güzel de değil gençler. Şimdi ben buradan çıkacağım. Çünkü burada görünmüyor. Panzoid'e geri bastım. Şimdi arıyoruz gençler. Buradan daha fazlaya basıyoruz. Hep basıyoruz. Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Kusura bakmayın gençler, kardeşimiz bağırıyor. Git ona söyle. Video sesi gidiyor, rezil olacak. Dediğim gibi gençler, kanala şöyle ben açayım sesini. Evet, benim şeyim budur. Oh yeah. Benim şeyim bu gençler, başlayışım. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şuradan videoyu ayarlıyoruz. Gel kameraman. Şuradan şöyle aşağıya iniyoruz. Hmm, hayır, hayır. Ne yazıyor orada? Game yazıyordu aynen. Hmm, aha. Şuraya geliyoruz gençler. Y T B R, yani adınızı yazacaksınız ha. Bu benim adım. O yüzden yazıyorum İsmet. Bakın Start Games'e iyi bakın. Bakın şimdi. Şuraya da aynı şekilde, bir dakika. Şuraya da aynı şekilde yazıyoruz. Bu da dış görünüşü. Y T B R İsmet yazıyoruz bu şekilde. Gençler inanmazsanız açayım. Start Game. Bakın Y T B R İsmet yazıyor üstte. Gördüğünüz gibi gençler. Game over. Şuradan hemen e, bu kalsın gençler. Bunu ellemeyin hatta. Şunu da şunu alın. Ve hmm, bir dakika. Ne diyor? Bir dakika ya. Gençler buraya kadar doğru gitti. Bir dakika videoyu dinleyelim.
Gördüğünüz gibi Start game diyorum. Start game. Gençler burada sorun oluşmuş herhalde benim şeyimden. Bakın buraya bastığımızda normalde olması gerek. Ama olmuyor. O yüzden bir baştan deneyeceğim gençler. Çünkü sıkıntı çıkıyor bazenlerin. Bakın. Gamer yazıyor tabii ki. Sıfırlandığı için. Evet, sıfırlanmış. Nerede gamer yazması lazım? Gamer, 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 gamer. Hop şurada. Şöyle. Şunu sil. Y T B R İsmet yazıyorsunuz. Yani yazıyorsunuz derken adınıza, benim adımı yazarsanız benim adım yazar. Y T B R İsmet yazıyoruz. Telefondan çekiyorum. Chat, telefondan çekiyorum. Deli etmeyin adamı. Durmadan soruyorsunuz. Abi olmuyor. Niye olmuyor ya? Gençler öbürlerinde niye oluyordu galiba. Dur bir. Şunu seçelim bir. Aynen aynen burada. Abi niye olmuyor ya? Ben de anlamadım. Niye olmuyor gençler? Bakın olmuyor, olmuyor, olmuyor. Gençler o zaman sayfadan çıkıp gireceğiz. Çünkü az önce oluyordu. Olmazsa da yani video iptal olacak. Abi internet çıkmış çünkü. Kameraman. Doğru gençler, internet çıkmış gitmemiş şeydi. Çabuk onu yap. Bir dakika gençler, duraklatıyorum. Gençler şu anda e, internet gittiği için interneti yapıyorum. Ses yapmayın. Şu anda gençler yerime oturdum ve videoyu açıyorum gençler. Abi kaçıncı açışım ya? Neyse gençler bunu şöyle kapatalım hemen. Ses yapıyorlar çünkü hemen. Şuradan aşağıya iniyoruz. Kameraman nefes nefese kalmış. Şimdi gençler şuradan. Hmm, gençler valla ben atarım videoyu çünkü ses yapıyorlar. Ee, hmm, Y T bir dakika Y T B R İsmet yazıyoruz. Git onları uyar kameraman. Git onları uyar. Koş. Samanlara da söyle.
Gençler hemen boşluğu bulmaz gibi yazalım hemen. Şuraya hemen. Abi kaçıncı yaştım, böyle bir şey olmaz ya. İsmet yazıyoruz hemen. Hmm, okey diyoruz gençler. Ee, set. Gençler oradan Y, kamera Y T B R İsmet yazımı hemen buraya basıyorsunuz ve videomuz indiriliyor gençler. Ben bir duraklatayım, inmesini bekleyeyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar başladım. Ee, süre doldu ve Dominic Point'e bastım gençler. Hemen buradan bir tane sessiz olun. Gençler buradan hemen aç işareti çıkıyor. Hemen aç işaretine basıyorsunuz gençler. Olmadı mı bende? Olmadı gençler, basamadım. Bir daha yüklüyorum. O yüzden. Evet, indir diyorum. Ve aç diyorum gençler. Ve ve oldu. Tak tak tak. Gördüğünüz gibi gençler, kanalıma göstereyim hemen size. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın gençler. yüz abonede güzel bir şarkı geliyor gençler. Hemen şuraya kanalınıza basalım gençler. Evet, gördüğünüz gibi videolarımız çok güzel videolarımız var gençler. Gördüğünüz gibi bayağı bir güzel videolarımız var gençler. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay gençler. Sizi seviyorum.